Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Ali Kenanoğlu. Buyurunuz Sayın Kenanoğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Tabii bu e, ülkemizdeki tarımsal üretimde kullanılan pestisitlerin insan sağlığı ve doğal hayattaki diğer canlılar türleri ve çevre sağlığı açısından ciddi sorunlar yaratan zehirli kimyasalların başında gelmesi nedeniyle bu konuda meclis araştırması isteniyor. E, bu konuyla ilgili görüşlerimizi aktarmak isterim. E, Türkiye tarımında kullanılan ancak tüketiciler açısından pestisite yol açtığı sağlık zararları açısından kanser riski, üreme sağlığı bozulması, çok ciddi zehirlenme ve ölümlere neden olabilecek riskler, riskler taşıdığı ifade edilmektedir. Pestisitin ne olduğu konusu zararlı organizmaları engellemek, kontrol altına almak ya da zararlarını azaltmak için kullanılan maddeye ya da maddelerden oluşan karışımlar diye tanımlanıyor. Ee, bunların çeşitleri var. Ee, bakteri öldürücüler, kuş öldürücüler, böcek ve haşereci, haşere öldürücüler, mantarlar için kullanılanlar, yabancı otlara karşı kullanılanlar, e, yumuşakçalara karşı kullanılanlar. Şimdi e, tabii bunların e, Türkiye'de yoğun olarak e, kullanıldığı ve tarımda yoğun olarak kullanmasından kaynaklı olarak da çeşitli sorunlara yol açtığını biliyoruz. Örneğin e, şöyle bir şey yapmış Greenpeace e, iki bin on dokuz yılında Ağustos, Ekim ve Kasım aylarında Türkiye'de faaliyet gösteren beş büyük market ve bir semt pazarından otuz adet domates, yeşil biber ve salatalık olmak üzere toplam dokuz örneği incelemiş. on dördünde, bunların on dördünde kullanılması yasak pestisit çıkmış. kırk altısında ise hormonal sistem üzerinde etkili pestisitler tespit edilmiş. Yani bütün bunlara baktığımız zaman aslında bizim marketlerden, semt pazarlardan alışveriş yapmış olduğumuz yiyeceklerimiz içerisinde bu ürünlerin yüzde kimisinde yüzde elli, kimisinde yüzde altmış oranında e, çıktığını görebiliyoruz. Tabii bunlar e, hayvanlar üzerinde yapılan deneylerde şu görülmüş. Bunlar e, anneye verilen pestisit beş saat sonra fetüse geçiyor ve onun göz ve sinir sistemi ve karaciğerlerine yerleşiyor. Yani o sadece e, insanın, yani tüketen insanı değil, örneğin bir anneye geçtiği zaman oradan da çocuğuna e, intikal eden bir durum. O anlamıyla e, gıdalarımızı oluşturan ülkemizin de e, aslında e, çiftçilerini, üreticilerini ve bu anlamıyla da hepimizi koruyan e, bu sistemin araştırılması ve zararlarının tespit edilerek giderilmesi son derece önemlidir.